7 yıl önce Ereğli'de kayboldu. Tüm aramalardan bir sonuç alınamadı.
Ben babamı bulmak istiyorum. Yeter artık ya.
Orası ıssız kapalı bir yer. Balkondan aşağı atsa bile orada gömebilir.
Vurduğunu duymadım, görmedim yani şey yapmadım.
İki kızı, iki oğlu annelerinden şüphelendi.
24 saatte her şey olur.
Dedeyi nereye soktuysan, nereye attıysan oradan çıkarın.
Ben katil onlara demiyorum, onlar bana katil diye.
Nizamettin Havadar'la ilgili son dakika gelişmesi ne? Az sonra.
Evet, geçen haftalarda 7 yıl önce kaybolan Nizamettin Havadar olayını inceledik biliyorsunuz. Burada aile üyeleri geldi, konuştuk. Onlar da birbirlerini suçladılar ama geçen haftalarda çok önemli, geçen hafta herhalde bir gelişme oldu. Ertan Bey gitti ve kan örneği verdi. Yani o bulunan kafatası için sizden DNA örneği aldılar.
Aynen, ağız dokusu, bir de normal damardan.
Hı hı. Biliyorsunuz biz işlediğimizde şöyle söylemiştik. Yani bulunan kafatası örneği çok eski zamanlara ait olduğu için istemiyorlar diyerek söylemiştik. Ama şimdi durum değişti ve sizden örnek aldılar. Emine Hanım, Nizamettin Bey'in kızı, Selma Hanım diğer kızı da buradalar. Ne diyorsunuz bu gelişmeyle ilgili?
Sevindirici.
Ümitliyiz. Ümitlisiniz.
Ben Ereğli Savcılığına buradan çok çok teşekkür ediyorum. Bu işe iki elle sarılacağını tahmin ediyorum. İnşallah sonuna kadar arkasındayım. Babamın kaybını artık kimler tarafından, kimler bu işlerin eli varsa onları ortaya çıkartacak.
Hı hı.
Yani ben güveniyorum savcıma.
Peki Ertan Bey sizden aldılar. Peki size bir şeyler söylediler mi bu durumla ilgili?
Herhangi bir bilgi vermediler.
Hı hı.
Sadece ağız yoluyla bir tüp gibi bir şey getirdiler. Böyle dolandırdılar dişimin oralarına falan.
Hı hı.
Ondan sonra damarımdan kan aldılar. Herhangi bir bilgi vermediler. Senin için buraya kadar dedi. Tamam dedi.
Bu kadar. Goncagül Hanım da ekip arkadaşımız yanında. Goncagül Hanım karşımızda. Goncagül Hanım nasılsınız?
Esra Hanım merhabalar. Biz Zonguldak'tayız.
Merhabalar.
Kameraman arkadaşım Serkan Bıyıklı ile birlikte Goncagül Havadar'ın yanına geldik. Bizi oldukça sıcak karşıladı. Dün de jandarmayla bir olay yaşamış. Onu da bizlere kendisi söyledi. Ben mikrofonu kendisine uzatıyorum.
Evin tapusunu geldi aldı, kapı numarasını aldı.
Merhabalar.
Selam ver, selam. Hı.
Selamün aleyküm Esra Hanım.
Selamlar, selamlar Goncagül teyze. Ne yaptı jandarma evine gelip?
Öpüyorum kızım. Kapıya geldiler, ben geldim. Tapu istediler. Ondan sonra ev kapı numaralarını aldılar.
Ecebem naya ben evimi satıyorum. Ben kocamı arıyorum, ev ayına kalmışlar. Ben tarlaya indi adam yedi içti gittim yok.
Kocanı arıyorsan buraya gel. Anne, kocanı arıyorsan buraya gel. Bak biz buraya geldik. Sen de gel de kocanı bulalım.
He, oraya geleceğim süreten havasım.
Böyle tut mikrofonu. Kameraya bak.
Hayır hayır, kocamı arıyorum diyorsun ya, gel buraya.
Çok havasım. Çok havasım yüzen geleceğim.
Gel buraya, gel buraya.
İri elleriyle öldürmüşüm he.
Yok yok.
Ben katilim he.
Kocanı, hayır kocanı arıyorsan bak beni dinliyor musun?
Senin karşan geleceğim.
Ben giderim, sen gel ara. Tamam mı?
Ben kocamı arıyorum sizi kimi.
Tamam. Sen gel ara, ben gideceğim.
Tarlaya indi adam kayboldu.
Sana bir şey soruyor. Cevap ver.
Şimdi Goncagül teyze, Selma kızın.
Sen yetiyen her şeyliğe
Bir
Tamam yok yok, ben
yetiyen.
dakika.
giderim.
Kızın Selma, kızın Emine.
Yetiyersin ayıp ayıp.
Goncagül teyze, kızın Emine, kızın Selma, oğlun Ertan buradalar. Biliyorsun Ertan kan örneği verdi ve verdiği kan örneği kafatasıyla uyumlu mu değil mi? Hani bir kafatası bulunmuştu ya. Artık savcılık o kafatası örneğini
Uyum ya, uyumlu değildi.
değildi, artık uyumlu olabileceğini düşünmüş savcılık.
Sağ olsun savcım bu işe iki elle sıkı sıkı sarılacak bir yani bir şeyler var
Hızlandırdılar yani.
Evet.
ki araştıracak. Ancak DNA ile çıkacak bu iş.
İnşallah çıkar.
Çıkacak. Sen de kocanı arayacaksın ya, gel buraya, ben gideceğim, sen kocanı ara.
İnşallah çıkar inşallah. Çıkar inşallah.
Yani kafatası örneğiyle Ertan Bey'in kan uyumuna
Ben koca
Aynen.
bakılacaklar. Eğer kafatası örneği uyumlu çıkarsa, yani tabii inşallah olmasın mı diyelim artık, ne diyeyim yani, tabii ki olmasın ama Nizamettin Havadar'a mı ait kafatası örneği değil mi öğreneceğiz. <laughs> Goncagül teyzeyi yine susturdunuz çünkü o hiç durmuyor.
Vallahi abla biz 7 yıldan beri bekliyoruz.
Şimdi Esra Hanım neden çıkmasını istiyorum? Hani ben isterim tabii ki sağ çıkmasını.
Evet.
7 yıldır yani. Ama artık umutlar kesildi. Ama o kafatası babama aitse mutlaka hani kendiliğinden başına bir iş gelmiş bir olay değil bu. Başına bir iş getirildi. O hale konuldu yani.
Hı hı.
Bir cinayet olayı çıkacak ortaya.
Ya şöyle değerlendirebiliriz.
Hı hı.
Şöyle değerlendirebiliriz. Eğer gerçekten o bulunan kafatası Nizamettin Havadar'a aitse Nizamettin Havadar'ın o haliyle o bölgeye tek başına gitme ihtimali %0.
Demez.
Dolayısıyla başka biri tarafından götürülmüş veyahut da öldükten sonra oraya gömülmek marifetiyle götürüldüğünü düşünmemiz gerekiyor.
Atılmış. Hı hı.
Ne diyor? Ne?
Çünkü ağır aksak ve çok yavaş yürüyen, 100
Aha. Gidemez oraya kadar.
Kısa bir yere gider.
metre sonra da dinlenip oturup dinlenmesi gereken bir adam. Yani aradaki mesafe ne kadar Ertan Bey bulunduğu yer?
Hı hı. Çok.
Ya aşağı
2
3
yukarı.
kilometre, 3
kilometre. 3 kilometre.
Evet.
kilometrelik bir mesafeyi yürümesi imkansız.
İmkansız. Bir o nerede bulunmuştu o kafatası?
Hı hı.
Bir görelim ne kadar uzaklıkta olduğunu.
Evet.
Bir görelim arkadaşlar, onu izleyelim.
Nizamettin Havadar'a ait olduğu iddia edilen bir kafatası bulunmuştu. O kafatasının bulunduğu yere yürüyerek gidilmesi için sizlere göstereceğiz şu anda. 3 yol ayrımı var. Oradan o yolu takip ederek ilerlemesi gerekiyor Nizamettin Havadar'ın. Bizler de şu an o yolu yürüyeceğiz.
Gerçekten çok tepe bir yol ve o yolun da devamını ilerlemesi gerekiyor Nizamettin Havadar'ın o kafatasının bulunduğu yere doğru gitmesi için. Nizamettin Havadar'ın bu yoldan aşağı doğru ilerlemiş olması gerekiyor. Bu yolu da şu an görüyorsunuz. Kameraman arkadaşım uzakta. Ben biraz daha aşağı doğru indim. Bu yolu gitmek gerçekten yokuş aşağı olsa da çok uzun ve çok zorlu, engebeli bir yol burası. Daha sonrasında bu yolu ilerledikten sonra sağdan devam etmesi gerekiyor. O kafatasının bulunduğu noktaya ulaşması için. Bu bölge Nizamettin Havadar'ın evinin olduğu yere ortalama 3 kilometre uzaklıkta. Şu dağın tepesinde bulunuyor Nizamettin Havadar'ın olduğu yer. Tam olarak bu dağın arka tarafında gözüküyor. Nizamettin Havadar'a ait olduğu iddia edilen kafatası defne toplayıcıları tarafından burada bulunmuştu ve bu kafatasını jandarmaya götürüyorlar. Daha sonrasında bu kafatasıyla alakalı jandarma adli tıpa gönderiyor ve adli tıptan nasıl bir geri dönüş yapıldığına dair bir bilgi bekleniyor. Bu olay geçen sene olmuştu. Geçen sene defne yaprağı toplayıcıları Nizamettin Havadar'a ait olduğu iddia edilen o kafatasını şu anda bulunduğumuz bu bölgelere yakın bir bölgede bulmuştu.
Şimdi çok enteresan bir şey söyleyeceğim. Zaten buraya kadar gitmesi imkansız dediniz. Şimdi Emine Hanım bir şey söyledi bana, şoka girdim şu an.
Evet.
Goncagül teyze sen de dinle. Bak Emine ne anlatıyor.
Dinlesin. Önceki çıktığımız yayınlarda hatırlarsan sen babamı rüyanda görmüşsün. Birkaç gün sonra rüyana geldi. Onu anlatsana Esra Hanım'a.
Önce bir dakika siz söyleyin, nerede gördü rüyasında?
Ya güya kaybolduktan birkaç gün sonra babamı rüyasında şöyle görmüş. Kadınlarla güya geziyorlarmış o köse ağzında. Yürürken yumuşak bir şeye, toprağa denk gelmiş. Ayağına çalı takılmış. Onu kaldırmış. Güya bir poşete sarmışlar. Babamı üstüyle aynı kaybolduğu kıyafetiyle beraber oraya koymuşlar.
Elbiseleri.
Üstünü kapatmışlar, poşete sarmışlar.
Ama şimdi siz diyorsunuz ki kafatasının bulunduğu yeri tarif etti.
Tam köse ağzının olduğu yer o yol işte.
Oradan biraz daha uzak orası.
Aa, bir dakika, rüyasında kafatasının bulunduğu yeri işaret etmiş.
Az ileride, denize yakın yerde. Anlatsın annem. Yok, arasında bir 500 metre falan var.
Arasında 500 metre, 300 metre.
Hayır hayır öyle bir şey yok ha, Esra
Hatta ben oraya bizatihi gittim.
Ha, siz o
Hanım.
Tabii tabii.
İftira
rüyasını gördüğü yere
Yani
onlar, hep iftira.
gittiniz.
anlattığı için gittim yani.
Sonra da kafatası orada bulunuyor.
Ya biraz geride
Yakın bir yerde bulunmuş.
Yakın.
bulunuyor diyorum.
Ama yakın bir bölge.
Avukat bey sen geldin her yeri gördün, gezdin duvarları.
Yakın. O rüyasını anlatsın.
Arası 500 metre falan.
Goncagül teyze, sen rüyanda ne gördün bir anlatır mısın?
Ha efendim.
Rüyanda ne görmüştün?
Hayır ben rüyada öyle bir şey, onlar məhz ögüme düşüyor, geliyor diyor, geziyoruz da yumuşakça basaruk da böyle olur.
Nizamettin dedeyi rüyanda gördüm. Hayır hayır, yayınlarda var kanıtlı.
Ögüme düşüp de bana laf etmesinler.
Kendi ağzında anlattın kanıtlı, kendini anla.
Laf etme, laf etme avukat.
Anne sen kendin söyledin.
Oradaki avukat da ben hakim mi savcı mı hep sana şey veriyor, ök veriyor.
Bak diğer yayınlarda anlattın ya. İstersen izletelim yani. Esra Hanım.
Bir dakika soralım. Gonca Gül teyze.
Yalancı.
Abla sen de şahitsin.
Gonca Gül teyze,
Sen söylesene.
Efendim kızım.
sen böyle bir rüya gördün mü görmedin mi?
Efendim.
Sen böyle bir rüya gördün mü görmedin mi?
Onlar dedi ki belki geziyoruz oralarda olur da haberimiz yok.
Yalan.
Ben de dedim ki arayın köpeğine.
Ertan.
İftiralar etme.
Dedi.
Peki hayır, sen
Ha, oğluna sor.
Çok iftira ediyorsun.
rüyanda
Seni avukat büyütmüşüm.
Ha, avukatım ben.
bir dakika.
Seni zaten sesin duyma.
Sen bir dakika Gonca Gül teyze, sen rüyanda o kafatasının tabii kafatası çok yıllar sonra bulundu. Sen o rüyayı yıllar önce görüyorsun değil mi?
Evet. Bir de salona gelmiş. İkinci rüyası da var. Salona gelmiş.
Yıllar önce, hani o salona gelmesi çok önemli değil ama yıllar önce sen o kafatasına bulunduğu yere çok yakın yerde onu poşete sarmışlar olarak görmüşsün.
Ha. Evet. Evet.
Ne diyeceksin buna Gonca Gül teyze?
Hayır hayır öyle bir şey iftira ediyor
Aa.
Arkadaşlar eski yayınlarda var.
kız var ya kız.
Çıkartın izletin.
Kendiler dedi ki geziyoruz oralarda belki dedi
Kendi ağzıyla anlatıyor rüyasını.
Nerede anlattı Emine Hanım?
babam olur da yumuşakça basarız şöyle bir.
Hem Müge isim söyleyeyim mi?
Ya.
Müge Hanım'ın yayında hem de Serap Hanım'ın
Evet söyleyin.
Serap abla.
yayında. Bak ablam da burada, abim de burada, bütün izleyiciler izledi ya.
İkisini.
Peki şimdi neden rüyayı sizler duydunuz mu rüyasını?
Evet.
Evet.
Peki şimdi niye söylemiyor? Hayır ben öyle bir rüya görmedim diye?
İşte bizi yalancı çıkartıyor. Buna güzel akıl verenleri var, akıl hocaları var.
Şöyle bu iddia yani söylendikten sonra biz acaba gerçekten bir şey biliyor da bunu bir rüya kisvesi altında mı
Olarak mı söyledi?
Bilinç altında.
anlatıyor bize diye ben bizatihi Ereğli'ye gittiğimde olay yerinde inceleme yaptığımda o rüyasını gördüğü yeri de araştırdık.
Hı hı.
Aslında o yerle şu an kafatasının bulunduğu yer birbirine çok yakın. Onu belirtmek istiyor arkadaşlar.
Yakın.
Ben de gittim.
Evet.
Yani biz de ona itibar ettik. Acaba rüya diyor ama gerçekten de bulunmasını mı istiyor diye düşündük.
Sizi
Biliyor
Yani
yönlendiriyor.
aslında.
biliyor ama ve bilinmesini istediği için mi oralara yönlendirildi diye düşünerek biz bile gittik oralarda bir takım araştırmalar yaptık.
Bu çok önemli bir şey. Peki babanız kaybolduktan ne kadar sonra bu rüyayı görüyor?
Bence koku ya fazla çekmedi.
Ne kadardır yani?
Biz yayındayken evet.
Biz yayına çıktıktan sonra söyledi.
Yani ne kadar sonra?
3 ay
Ya bir hafta içinde biz çıktık.
Bir hafta içinde.
Evet. Ya Müge Anlı çağırdı.
yok Müge abla 3 ay sonra. 3 ay Mart.
Nasıl? 3 ay sürmedi bak oğlum. Biz yayına gittik.
Fark etmez, bir hafta ile 3 ay arası.
Bak Esra Hanım. Biz telefon ettik.
Yani hemen sonrasında bu rüya sürecini anlatıyor ve 7 yıl sonra o kafatası oraya çok yakın yerde bulunuyor.
Sürecin yayındayken
Bakın çok enteresan. Yani bu adamın gidemeyeceği bir yer orası. Rüyayı gördüğü yer de gidemeyeceği bir yer bu arada.
kendi ağzıyla dedi, şeytanın giremeyeceği yer dedi kendisi sizin yayınınızda. Yani kuş uçsa oraya zor girer yani, öyle söyledi. Benim babam oraya nasıl gitsin ya?
Gonca Gül teyze, Gonca Gül teyze, o rüyanı biraz anlatır mısın?
Ha, onu iyi biliyorsun. Efendim kızım.
Sen de diyor.
O rüyayı biraz anlatır mısın?
Hayır ben rüya müya görmedim. İftira ediyor diye kaç sene
Lütfen
Ama sen
olmuş o iftira
yayında bunu...
daha önceki programda
ediyor. Ben genler dedi ki belki biz gidiyor oralara da babam oralarda gömlerler.
Goncagül teyze bak sen o rüyayı anlatmışsın. Hasan Hoca da o rüyanın üstüne oralara gitmiş.
Artık yalan söylemeyi bırak anne.
Yok be.
Bak doğruyu söyle de bu adamın bir mezar taşı olsun.
Belki
Lütfen anne, sana yalvarıyorum.
kız bak.
Bak senin başına bir şey gelmeyecek.
Kız bak avukatı da şey etmişiz burada duvarlardan adam düşüyor.
Anne. Anne.
Aynı anda konuşmayın ha.
Degene ginen dögü yermişim. Bu kaçalarına vuruyor.
Anne. Suçlu olmayacaksın.
Anne deme beni. Annen yok.
Tamam Goncagül Hanım, suçlu olmayacaksın.
Annen yok.
Seni içeriye almayacak.
Aynı anda söyle.
Sesin duymayayım.
Yapmıyorum. Ben seni biliyorum.
Senin sesin duymayayım.
Sen yalan söylüyorsun. Sen rüyanı gördün, inkar etme.
Duyma, ellerim iriymiş he.
Bilinç altında. Sen bizi oraya yönlendirdin.
He ben ellerimle boğmuş da balkondan atmışım.
Aynı anda dur. Biraz o da konuşsun sonra siz.
Balkondan boğmuş da atmışım.
İmkan vermiyor ki Esra Hanım.
Sen kocanı... Kanlı.
Bastırıyor.
Bakın Goncagül teyze sen Ertan'ı bak.
Kanlı. Sen kocanı boğarsın, kocanı sen ben.
Bak.
Goncagül teyze sen Ertan'da kaldın,
Lütfen ağzını bipleyin şunun ya.
Efendim.
Ertan'ı da seviyorsun. Ertan Bey de o rüyayı anlattığını biliyor. Ertan Bey siz söyleyin.
Ha.
Ya işte kadınlarla gezdiğini rüyasında.
Hayır Ertan'ı ben seviyorum ama öyle bir şeyler.
Rüyasında gezdiğini, anne bunu sen söyledin. Bunu yayında söyledin.
Yayında var kameralar.
Hani kadınlarla gezdiğini gördün ha.
E belki de demiş, dedi ki yumuşak, sen dedi ki yumuşak topraklara basıyorum
Ben dedim ki hani o rüyanın ardından.
Ertan
da zannediyorum ki
Dedim ki acaba dedim
demedi, sen söyledin.
babam olmuş.
Aynı anda lütfen
anne.
Ben de dedim ki söyleme rüveme geçiyor.
konuşmayın.
Acaba dedim anne dedim hani
Yalan. Bir dakika bir duralım, belki de demişimdir dedi.
Ha, dur.
Biraz sen aynı anda değil.
Sen de
Söyleyin Ertan Bey.
gördüğünü söyledi. Dedim ki acaba dedim hani biz aradık çabaladık hani hiç yer üstünde herhangi bir yerde yok. Dedim ki hani yanından mı geçiyoruz?
Taş ol.
Ne yapıyoruz ana? Bu toprak altında olan bir şey. Bu adam öldürüldü kesin.
Hı hı. Hı hı.
Bulamadık çünkü. Yani ümidimizi kestik. Dedim ki anne hani acaba dedim yanından mı geçiyoruz? Orasından mı geçiyoruz? Berasından mı geçiyoruz? Bir de Nilgün'ün bize yer teyitli bulundurduğu zaman oradan da kafama tak etti.
Hı hı. Hı hı.
Hani ne taraftaydınız, neredeydiniz, bugün ne taraf aradınız deyince bir de annem bu rüyayı görünce benim kafam oraya tak etti.
Hı hı. Peki rüyayı bir daha anlatır mısınız Ertan Bey siz?
Ya kadınlarla gezdiğini böyle köse ağzında gezdiğini
Nereyi anlatıyor? Oraya yakın yer.
o yerin 300 metre şeyini
Aynı yere, dediği yere az ilerisine.
Benim gittiğim yer Köseağzı.
gezerken ayağı bir şeye takılıyor, poşet gibi bir şey.
Çalıya, çalıya.
Evet.
Annem merak ediyor, çalıyor, böyle kaldırıyor, bakıyor. Bak bu şöyle babam aynı şekilde kaybolduğu gibi böyle DNA dahi içinde sarılmış bir poşete bakıyor.
Kuyu gibi bir şeymiş böyle.
O eyvah diyor o zaman, kalkıyorum diyor rüyamda.
Yani bir poşete sarılmış şekilde bu şu an
Aha. Şapkası da varmış, değneği de varmış.
Değnekleri de.
kafatasının bulunduğu 300-500 metre yakınında bir yer diye söylüyor.
Aynen aynen öyle.
Goncagül teyze duydun mu?
Ertan Nayaman.
Yalan mı?
Hayır hayır dedi ki anne dedi böyle geziyoruz yumuşak da belki yanından geçiyor.
Anne konuşsun onu konuşsun yani.
Ben de dedim ki söylemen ki rüveme geçiyor oğlum.
Ama senin o rüyandan
Ya bırak şimdi ya.
Öyle bir şey ne gördüm ne bir şey
sonra söyledim ben onu sana.
İki ayak üzerine 40 tane yalan söylüyorsun.
iftira etmeyin.
Doğruları söyle. Dök eteğindeki taşları sana.
Dedi ki böyle geçiyoruz da geziyoruz da belki basıyoruz.
Buradan Nilgün'e sesleniyorum.
Ben de dedim söylemen ki rüveme geçiyor.
Nilgün sen annemin kara kutususun.
Evet.
Üzerindeki şüphelerini kaldır.
He he.
Ne biliyorsan gel anlat.
He Nurgül'ün kara kutusuyum sen de gülsün.
Üzerindeki taşları dök eteğindeki. Nilgün senin kara kutun, her şeyini biliyor.
Şey var ya.
Peki Goncagül teyze bak.
Kara söylesin götür onu söylet.
Seninle ilgili her şeyi biliyor.
Götür söylet.
Sen de Nilgün'le ilgili her şeyi biliyorsun. Bak. Yoksa söyleyeceğim onun her şeyini burada.
Onları götür sıkıştır.
Peki bir dakika, Goncagül teyzenin bir sesini al.
Madem onlardan tutuyor.
Emine Hanım, niye birbirlerini kolluyor olsunlar Nilgün'le Goncagül teyze?
İşte bunların arasında bir şey var işte.
Nasıl bir şey olabilir?
Ya çok ayrıntılı söylemek istemiyorum. Nilgün'ü zaten annem çok iyi biliyor. Hatta bir keresinde birkaç kere o az değil diyor. Hatta komşusu daha iyi. Bana söyledi.
Hayır, aralarında nasıl bir şey var Gonca Gül teyze?
Evin arkasında ya aralarında var, onun ne olduğunu biliyor annem ya, komşusu.
Demeyelim de yani hayır, ben şunu Nilgün'ün ne olduğunu bahsetmiyorum. Goncagül teyze ile aralarındaki ne durum olabilir?
Ya şimdi annem onun yaptıklarını biliyor.
Evet.
Nilgün de annemin babama olan her şeyi biliyor. Yani kötü davrandığını, dövdüğünü buna çok tanık oldu. Hatta bana telefon da etti sürekli. Ya Emine abla, Nizamettin amcanın haline çok acıyorum. Gel al dedi. Gittim aldım getirdim. Tekrar benden aldı götürdü. Yani resmen adamı pimpon topu gibi oradan oraya savurdu. Annem.
Peki size göre Emine Hanım, gerçekten içsel olarak evde düşündüğünüzde babanıza anneniz mi bir şey yapmıştı, Nilgün Hanım mı?
Evet. Valla ben 3 şey seçenek düşünüyorum.
Söyleyin.
Birincisi Nilgün'ü sürekli evine gittiği için benim babam zaten İsa da söyledi, artık bıktım dedi. Yani hem yemesinden hem gidip gelmesinden bıktım dedi. Bir şeylere tanık oldu benim babam.
Hı hı.
Tanık olduğu kişi de kesin benim babamın tanıdığı birisi. Yakından veya akraba da olabilir.
Yani bir yasak bir ilişki gördü diyorsunuz iddianıza göre.
Aynen öyle. Yasak bir ilişkisini gördü. O anda babamı susturdular.
Yani çünkü o yasak gördüğü kişi de evli olduğu için, çoluk çocuk sahibi olduğu için.
Hı hı.
Birinci şıkkım o. İkinci şıkkım da ya evin içinde.
Peki burada annenin yeri yok.
Ha?
Burada annenin bir suçu yok.
Sonradan çağırmış demiştir. Ya Goncagül abla, Nizamettin amca bana saldırdı. Ben de ittim ya da bir şey oldu o anda.
Taciz et.
Öyle oldu.
Peki anneniz niye kabul etsin?
Zaten sen de kurtulmak istiyordun annem babamdan.
Hı hı.
Biz de zaten artık bıktık gidip gelmesinden. Öyle yok ettiler.
Yani kabul eder mi anneniz bunu?
Neden etmesin ya, zaten annem o kadar şey olmuş ki. Ya ben biliyorum o kapasitede bir insan ya.
Nerede?
Esra Hanım ya, ben 25 sene ömrüm onda geçti. Her şeyini ben biliyorum.
Yani o kapasite derken hem babanızı öldürebilecek hem de öldürülse de susacak kapasitede mi?
Susar. Çünkü neden dersen, eğer bir tehdit ya da herhangi bir şey söylediyse Nilgün ona, o yüzden susar. İkisinin sırlarını ikisi kapatır.
Hı hı.
İkinci şıkkımda ya evin içinde tartıştı. En son 8 Mart diye, 8 Ocak diye düşünüyorum. 9 Ocak olsaydı çoktan çıkardı.
Hı hı.
Benim baba 8 Ocak'ta bir şey oldu. Evin içinde.
Yalan yalan vay iftira ediyor.
Sus!
Birinci ayın 9'unda gitti adam tarlaya.
Orada başına bir iş geldi, vurdu, bir şey etti. Balkondan aşağıya sarktı. Bizim evin önünde.
He vurdu mu?
Balkondan aşağı attı.
Evet, bizim evin önü bahçe. Ahırın altı da toprak.
He balkondan gel ara.
Götürmesi çok kolay Esra Hanım, çünkü
He.
Ama bir şey söyleyeceğim. Babanız kilolu ya, anneniz...
kilolu değildi. Bana gelince kilolu oluyordu. Ona gidince
Peki anneniz
Bak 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 bak.
süzülüyordu benim babam.
kaldırabilir mi? Babanızı kaldırabilir mi anneniz?
Onda benden olan güç var yani, benden çok. Çünkü annem odun, kömür taşıyan bir insan.
Ne diyorsun güç evvela beslemişiz beni.
7 yıl önce maşallah vardı. Güçlü bir insandı. Tuğçe Hanım'ın tarlaya giderken ondan önce gittiğini gördüm ben videoda.
Çok güç maşallahın var baktığınızda.
Yani şöyle eliyle kaldıracak, demirlerin üstünden atabilir diyorsunuz.
Tabii omuzundan kaldırsa, destek alsa aşağıya zaten yarım metre. Balkonla bizim bahçenin altında yarım metre mesafe var. Oradan da çeker, zaten orası ıssız. Çekse sürüte sürüte el arabasına koysa, ahırda zaten kapının önünde yakın. Üzerine de bir halı örse, battaniye örse kimse bir şey görmez, zaten orası ıssız.
Peki sonra nasıl başka yere götürdü babayı?
Ahır bizim evin altı boştu.
Ahıra gömülü babanız.
Babam kaybolmadan önce o ahırın altı boştu. Babam kurban bakıyordu. Annem sonra doldurdu. 2 yıl sonra mı artık, bir yıl sonra.
Ay şu an bu kafatasının bulunduğu yere nasıl götürdüler diyorsunuz?
Yerinden harici. Evin altı.
Evin altında o kafatası ait değilse.
Bizim evin altı. Hasan Bey, evin altına odunu
Değilse diyor.
Değilse.
doldurmuşlar. Tıka basa doldurmuşlar. Neyi gizlediler?
Neyle doldurmuşlar?
Odunlarla. Odunların yeri farklı yerdeydi. Annem oradan alıp oraya
Baban
Ha, oraya
doldurdular.
doldurdu baban.
gömdüyse diyor.
Bir de onu kapısının ağzını da doldurmuşlar.
He.
Kapıyı açmasınlar diye. Neyi gizliyorsun sen?
Şu anda da orada olabilir mi babanızın cesedi?
He kapıyı açmasın. Açtı da boşalttı.
Bir ihtimal ya orada da olabilir, oradan kaldırmış olabilir, başka yere götürmüş de olabilir.
Ha.
Dedim ya, babam belki anneme kızmıştır, kavga olmuştur, kafasını almış gitmiştir. Derken de telefonu koymuştur.
He.
Benim babamın bir huyu var, telefon koyar cebine aramak için ya da arattırmak için birisine.
He he he. He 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 çok biliyorsun.
Gitmiştir.
Bulmuşlar ya. Yine oraya gitmiştir.
Evet.
Yine orada sen yakaladın. Annem ararken eli boş gitmez.
Hı.
Ya elinde baltayla, kendisi bir ifadesiyle söyledi.
He yakaladım döge döge getir gelmişim.
Bir dakika, elinde
Hangi karı görmüş?
Baltayla gitti.
baltayla gidip ne yapacak? Babanıza mı vuracak?
Hayır, ıssız ya oralar.
Evet.
Baltayla mutlaka ya da sopayla gitmiştir. Yolda bir şey çıkar, bir şey olur diye kendini korulamak için. Orada babamla karşılaştı.
Kavga edici.
Bu da yorulmuştur o anda, sinirli saatlerde demiştir. O anda babam da karşılık vermiştir.
Babanın kafasına indir.
O ona karşılık, o ona karşılık. Ya bir şeyi vurdu ya da itti, kafası taşa değdi ya da baltayla vurmuştur.
Vurur mu sizce babanıza?
Vurur. O sinirle her şey yapar.
Gonca Gül teyze, sen ne
He
Üstün başı çamurdu
diyeceksin
vururum he,
ya.
bunlara?
elim kolum kırılsın yoksa senin kır.
Hani anne üstün başın çamurdu.
Sen etme.
Çamurdu ya. Nerede çamur oldu üstün başın?
Elim kolum kırılsın eğer vurmuşsam onu kim diyor ki vuruyor?
Bana onu söyle.
Bir o da cevap versin Emine Hanım.
Ne durduk ya, neydi?
Ya Gonca Gül teyze.
Terbiyesiz.
Terbiyesiz değil. Ciddilere konuşuyorum.
Terbiye efendim kızım.
Doğrulara.
Gonca Gül teyze, sen eşini hani
Terbiyesiz ağzına Esra Hanım, Esra Hanım.
Nasıl yatıyorsun? Nasıl için rahat ediyor?
Onu konuşur, onu tırtır öttürme, o iftiracı.
O adamın mezarı yok. Mezarı. Benim kocam kaybolacak. Ben savcının karakolun yolunu su ederim.
Ben de kocamı arıyorum, sen para peşine düşmüşsün, para peşine.
Su. Ha, benim paraya aldı zaten.
Wow, sen altın gösteriyorsun.
Sen hazırlığını kurdun. Babamın bütün malı mülkünü aldın.
Ben kocamı arıyorum,
Söyle, adamı nereye gömdünüz? Çıkartın şu adamı.
Gelmiyorum sen.
Sen ara, ben gidiyorum.
hakaret etmeyin.
Kim diyor beni bana dövgü yermişim?
Yok yok
İşte
Avukat
yok,
Tapuları kimden
bak
öyle
da geldi
bunlarla
konuşma.
burada sordu.
bastırıyor Esra Hanım.
Bir dakika durun.
Nerede dövgü yermiş?
Bir dakika Gonca Gül teyze, hakaret etmeyin.
Esra Hanım.
Bak Ramazan
Esra Hanım.
Ablam da konuşsun.
günündeyiz, bir saniye. Kötü söz söylemeyelim. Bak kızın o da senin. Sen de annesin.
Ben de babamı düşünüyorum.
Hakaret etmeyelim kötü sözler. Evet Selman.
Tapuları kimden almış onu sorsanıza.
Tapuları kimden almış?
Neyi? Tapuları.
Tapuları.
Ne tapusu?
Her şeyi niye üzerine yaptı?
Arazinin, evin. Tapuları neredeymiş?
Arazileri, evi. Gonca Gül teyze, Selma diyor ki arazileri, evi, tapusunu kimden aldı?
He? Kime verdin tapuyla şeyi?
Nasıl arazi?
Tapuyu kimdeydi? Kimin tapuyu kime verdin?
Ben verdim kız benim
Dur
Esra Hanım.
üstümde.
cevap versin bir.
Yıllardır hep öyle.
Versin.
Tapular kimin üzerinde?
Sana ben böyle
Kötü söz söyleme.
O cevap vermez Esra
boğacağım onu.
Bir
Tapilerin peşine
Hanım.
dakika bir
Mezarlarda ne
düşmüş babanın yok.
durun.
işi var?
Gonca Gül teyze. Bak hani kötü söz söylüyorsun ya, kesiliyor yayın.
Kızım benim
Sen kötü söz söyleme.
Benim için suçlu budur. Kötü söz söylediği için. Suçlu bu. Benim babamın başına ne getirdiysen sen getirdin. Eğer suçsuz olsaydın evlatların yanında olurdun anne. Kocanı benimle beraber arardı şu anda.
götürmedin hırsız, hırsız, hırsız.
Ben hırsız değilim, sen hırsızsın.
Hırsız.
Sen babamın bütün mallarını üzerine yaptın.
Araba çaldın, ne yapmadın sen?
Adamı yok ettin. Ne yaptıysan çıkart babamı. Nasıl rahat ediyorsun sen?
He kestim ha, üzerime yaptın.
Adamın kemikleri sızlıyor. O evde oturuyorsun. Babamın yaptığı evinde oturuyorsun. Nasıl rahat ediyorsun?
Sen sızla diyorsunuz, siz para peşindesiniz, para peşinde.
Biz para peşinde değiliz. Sen para peşindesin.
Para peşindesiniz.
Gittin avukat tuttun da maaşını alabilmek için, kocanı bulmak için avukat...
Para peşinde. Tarla kimin üstüneydi, senin midir? Sen mi yaptın o tarla?
Peki siz şu an bir Goncagül teyzenin sesini alın. Siz şu an aslında annenizin babanızın maaşını almasını istemiyor musunuz?
Hayır, hayır Esra Hanım. Kocası için bu kadar şey yapmadı, çaba etmedi. Bizimle beraber ben ona dedim ki gel avukat tutalım. Avukat tutup da babamızı arayalım. Niye gelip de avukat tutmadı? Ama maaşı için çaba ediyor şu anda.
Ertan Bey ne düşün?
Ne yapayım ben? Onun olsun maaşı ya.
Abla şimdi ben şunu merak ediyorum.
Bir Ertan Bey de söylesin.
Ben şunu merak ediyorum. Bak mesela biz evlatlar olarak Nilgün'ü suçladık o konuda, anlatabiliyor muyum? Yayında da. Bir de Nilgün şunu söyledi. Benlik bir şey yok dedi. Avukat bey sordu. Kızım senlik bir şey yoksa yani kimlik bir şey var. Hani dök eteğindeki.
Çok pardon Ertan Bey, kısa bir aramız var, aradan sonra devam edeceğiz. Ertan Bey bir şey diyordunuz tam siz.
Ben şunu merak ediyorum abla. Bu Nilgün Avcı o gün dedi ki benlik bir şey yok. Benlik bir şey yok derken avukat dedi ki kızım senlik bir şey yoksa o zaman kimlik bir şey var. Dök eteğindeki taşı dedi yani söyle. Hani orada bocaladı.
Orada çok kekeledi, bocaladı, söyleyemedi.
Ben hani annem bizle beraber yürüseydi zaten o zaman bu olay çıkardı ortaya.
Gelseydi bizimle.
<clears throat> Kadın zaten konuşmaya meyilliydi.
Hı hı.
Ama ben gene de söylüyorum bak diyorum ki seni Cumhuriyet Başsavcılığına götüreyim. Ereğli.
Yani anneniz Nilgün'ü mü destekledi orada?
Evet, o kadar destekledi ki Esra Hanım dedi ki İsa ile Nilgün'ün evlatları var, yazık günah dedi.
Destekledi.
Müge Anlı kızım.
Ben günah alamam. Ya niye günah almayacaksın?
Ya günah alamam, onlara yazık, onun çoluğu çocuğu var ya, biz de senin çoluğun
Ben birinden şüpheleniyorsam
Hayır peki
çocuğunuz ya.
şüphelenirim. Şikayetçi de olurum.
o zaman sen Gonca Gül teyze şüphelenmedin mi hiç Nilgün'den de?
Kocan senin kayboldu, kocan.
Hani bak herkes diyor ki koru.
Yalan, şüphelenmedim de ondan kızım, şüphelenmedim Serap Hanım kızım Esra.
İşte bak ha. Eğer şüphelenseydi biz aramaları mahalle içine yapacaktık.
Şüphelenmedim ondan,
Evet.
Abimin demesi gibi.
Dağ bayır bizi yönlendirdi.
şüphelenmedim ha.
O anda bize diyor ki
Şüphelenmedim, günah alamadım,
Peki
o ya
yapmaz diye ama
Gonca Gül
aramayı evin içinde orada mahallede olur
artık şimdi
teyze seni eve almadı ya Nilgün o gün ararken neden ondan şüphelenmedin?
mu? Bu olur mu? Olmaz.
Seni eve bile almamış.
Seni başından salıyor mesela.
hastayım dedi, gripim işte ben sonra sonra beni alıyor, şüphelendim. Geçen Müge Anlı'da izledim.
Aslında Nilgün'le de konuşmak lazım. Gerçekten öyle mi söyledi?
Onun konuşmalarını, keliçilisini ben artık şüphelendim.
Peki şimdi o olaya gelmeden Emine Hanım maaşını almak için avukat tuttu.
Evet.
Ben maaşını almasından şey değilim.
Ama siz...
Yine onun olsun. Benim babamı nereye gömdüyse çıkarsın. Ben başka bir şey istemiyorum. Evinde, tarlanda, paran da senin olsun.
Nayla tuttum, nayla tuttum. Kız yalancı, nayla tuttum.
Sen babamı çıkart. Babamın mezar taşı olsun.
Sana vereceğim, sen yiyeceksin.
Ben senin paranda gözüm yok.
Nerede avukat tuttum kız?
Sen adamı çıkart.
Savcıya verdik da savcıya 10 milyon 10 milyon.
Sen yersin. Babamın parasını yersin ama babamı çıkart.
Kanlı. Kanlı.
Lütfen. Kanlı olan
Gonca Gül teyze, Emine
Kan.
sensin.
zaten İstanbul'da, ondan şüphelenecek bir durum yok. O zaten orada değil.
Zaten Esra Hanım, ben onun parasında da gözüm yok.
Dar Selma'yı da sıktar, her şey biliyor.
Malında da gözüm yok. Benim onlardan iki misli malım da var, param da var.
Dar Selma.
Muhtaç değilim.
Senin mi gözün yok?
Hı hı.
Ama benim amacım babamın mezarı olsun eğer öldürdüyse.
Size göre kesin olarak babanızın aslında olduğu yeri anneniz mi biliyor?
Biliyor, kesin biliyor. Çok direniyor Esra Hanım.
Evet.
O kadar direniyor ki evlatlarına bu kadar hakaret eden, bu kadar lakap takan, bu kadar iftira atan bir anne suçsuz olsa bunları söylemez.
Hı hı.
Asıl bak şunu söyleyeyim. Eğer senin evladın kötü bir iş yapıyorsa o evladın üstünü kapatırsın her şeyini. Ama bu öyle bir kadın değil.
Hı hı.
Olmayanı oldu diye gösteriyor insana.
Hı hı.
Bu nasıl bir insan ya? Kocandan o kadar bıktın mı?
Da koyunların gözünü çarptı böyle etti.
Nefret mi ediyorsun ki başını yedin kocanın?
Ben anneme şunu da söyledim bak. Bir zaman ablam şey yapmış, telefon mu ne etmiş?
Terbiyesiz.
Ablamdan şikayetçi olmak için karakola gidiyor.
Evet.
Ben anneme dedim ki bak anne, bak sen kızından bu kadar şikayetçi olmak için hemen gidiyorsun karakola.
Sizden mi şikayetçi olmak için?
He, rahatsız etti diye.
Ya bana hani bize dedi ki ben anlatayım. Hani
Sen dedim az dur. Sen dedim bu kızından şikayetçi olmak için karakola gidiyor ya dedim. Bir kere dedim Nilgün Avcı'dan, İsa Avcı'dan şikayetçi olmak için ne bir karakola ne de bir savcılığa gittin mi? Gitmedin. Gitmediğin için biz senden şüpheleniyoruz dedim anne.
ya onu geç.
Hı hı.
Ha.
Savcılığa git. Jandarmaya gittik.
Git.
Benim kocam kayboldu ya.
Size en çok kızgınlığı siz.
Ne oldu bu konu?
O kadar da aramaya çalışmıyor olarak görüyorsunuz.
Yok. Esra Hanım. Evet.
Programın sonuna geldik. Yarın devam edeceğiz.
Hı hı.
Yarın da çok önemli sorularımız olacak. Çünkü çok önemli bir konuyu aslında işlememiz gerekiyor. Bence programın sonundayız. Yarın 13'te görüşmek üzere.